Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni hazırlamış olduğum eğitim setine hepiniz hoş geldiniz. Bu eğitim seti içerisinde sizleri Laravel sekiz ile backend oluşturma ve ön yüzde React J S kullanarak interaktif bir web, e, C R M projesi oluşturma kursu bekliyor. Bu kurs içerisinde başta da söylediğim gibi arkadaşlar Laravel sekiz, e, altyapısını kullanacağız. Bu altyapıyla beraber bir A P I oluşturacağız. Bu A P I kısmında Laravel'in sunduğu bize passport kullanımını yapacağız ve J W T token oluşturarak bu token'ı ön yüzde kullanarak React ile kullanıcı kayıt ve giriş gibi işlemlerine değinmiş olacağız. Kullanıcı kayıt ve giriş işlemlerinde yine J W T encode ve decode, Crypto.js gibi şifreleme işlemlerini kullanarak kullanıcımızın güvenli bir şekilde kayıt ve giriş yapmasını sağlamış olacağız. Yine bu kurs içerisinde arkadaşlar müşteri oluşturma, ürün ekleme, çoklu resimli bir şekilde ürün ekleme, e, ürün eklerken birden fazla özelliği olacak şekilde, e, ekleme, kategori oluşturma, stok giriş, stok çıkış, stok işlemlerinin ürün stoğuna yansıması gibi, profil düzenleme gibi birçok önemli konuya değinmiş olacağız. Bu kurs içerisinde öğrendiğiniz bilgilerle sizler de React J S ve Laravel sekiz kullanarak kendinize ait projeler oluşturabilirsiniz. Yine bu kurs içerisinde sürpriz olacak bazı paket kullanımları da var. Eğer siz de arka planda Laravel sekiz ile A P I oluşturup ön yüzde React J S kullanarak interaktif bir site oluşturmak istiyorsanız bu kurs tam size göre. Güncel teknolojiler artık firmalar tarafından destekleniyor. Yani bir iş bulma, e, arayışına girdiğiniz zaman size öncelikle herhangi bir framework kullanıp kullanmadığınızı soruyorlar. Siz de bu kurs sayesinde bilgilerinizi pekiştirerek Laravel ile React'ın birlikte nasıl kullanıldığını göreceksiniz ve yeni projeler oluşturuyor olabileceksiniz. Eğer siz de bu projeye kendinizi hazır hissediyorsanız hemen bu kursa başlayabilirsiniz.